İslam'a zarar veren birisinin öldükten sonra arkasından konuşmak caiz midir demiş bir kardeşimiz. Değerli kardeşlerim, ölülerin arkasından normalde konuşmak iyi bir şey değildir. Hazreti Peygamber bize bunu yasaklamıştır. Efendimiz la tesubbul emvat fe innehum kad aflav ila ma kaddemu. Ölülere sövmeyin, onların ardından kötü konuşmayın. Zira onlar zaten ulaşacakları şeye ulaştılar. İyi ise iyi, in hayran fe hayrun ve in şerran fe şerrun. Şer istediysen şer, hayır işlediysen hayır gelecek zaten. Bu açıdan üzkuru emvatekum bil hayır, ölülerinizi hayırla yad edin buyuruyor. Fakat bir insan İslam'a zarar vermişse, İslam'a zarar veren, İslam'ı baltalayan bir takım işler yapmışsa öldüğü zaman da bu kişinin İslam'a zarar veren yönlerini, zararlı olduğu yönleri insanlara bildirip de onun itikadından, açmış olduğu çığırdan insanları sakındırmak amacıyla onun arkasından konuşmasında herhangi bir beis yoktur. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hani zarar veren deyyül vacidi yuhillu irdahu ve ukubetehu buyuruyor Efendimiz. İmkan olup da borcunu vermeyen adamın ırzı helal olmuş olur. Arkasından konuşulabilir diyor. Ve onu cezalandırmak bile helal olur. Niye? Zarar veriyor karşı tarafa. İşte felâfetun lâ gıybete lehum. Üç kişi vardır, gıybeti yoktur. Kimdir bunların bir tanesi? El mübtedi'u'llezî yed'un nâse ilâ bid'ati. Yani insanları bidatına davet eden mübtedi, bidatçı. Bu adamı ne yapacaksın? اَتَرْعُونَ عَنْ ذِكْرِ الْفَاجِرِ اُذْكُرُوهُ بِمَا ف۪يهِ يَعْرِفُ النَّاسِ. Yani faciri zikretmekten geri mi duruyorsun? Onu tanıtacaksın ki insanlar onu ne yapsın? Tanısın. Bunların hiçbirisi ne değildir değerli kardeşler? Gıybet değildir. Çünkü biz burada cerh tadil yapıyoruz usulü hadiste. Yapıyor imamlarımız değil mi? Şu şöyleydi, bu böyleydi. Niye? İslam'ı muhafaza etmek için. Diyorlar ki kezzabun, falanca adam çok yalancıdır. Ekzebun nas, insanların en yalancısıdır. Deccalun, deccaldır şeklinde ifadeler var. Bunların hiçbirisi gıybet olmaz. Çünkü bunlar İslam'ı muhafaza etmek, İslam'a herhangi bir şeyin, yanlış bir işin girmesini önlemek amacıyla beraber yapılıyor. Yoksa şahsi dedikodular değildir. Bu açıdan böyle bir insanın arkasından yaptığı ihanetleri, kötülükleri, ümmete, İslam'a, efendim vatana vermiş olduğu zararları anlatmakta herhangi bir beis olmayacaktır. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.